Türk Dil Kurumu nepotizmden bahsederken akraba, eş, dost kayırmacılığı olarak tanımlıyor bunu. Nepotizm Türkiye'de şu anda ciddi anlamda mücadele edilmesi gereken bir halk sağlığı problemi haline geldi. Türkiye'de nepotizmle beraber ahbap-çavuş ilişkileri son dönemde yaşadığımız atamalarla beraber çok ciddi anlamda zirveye çıktı. Tıpkı monarşilerde, hanedanlıklarda bu sistemle yönetilen üçüncü. dünya ülkelerinde olduğu gibi ülkemizde de nepotizm artık bir yönetim biçimine dönüşmüş durumda. Kamuya yönelik istihdam ve atamalarda ehliyet, liyakat, yani bilgi birikimi, tecrübe, kıdem, eğitim gibi kabul görmüş niteliklerin hiçbirisi aranmıyor. Onun yerine eş, dost, akraba, yandaş, bunların tercih edildiği partizan atamalar ve adalet, eşitlik duygularını tahrip eden atamalar görüyoruz. Bir başka husus, kamusal hizmetlerin niteliğini de yozlaştırıyor. Mesela koronavirüse karşı alınan tedbirleri hatırlıyorsunuz değil mi? Hep ev kredileri çıkıyor. Koronavirüsle ilgili tedbirler alınıyor. Bakıyorsunuz tedbirlerin başında ev kredileri. Bunun sebebi hastalığın tedavisi, yayılmasını önlemek değil. Bu evleri yapan kendi yandaş müteahhitleri, kendi yandaş çevrelerinde olan insanların ekonomik problemlerini çözmeye yönelik önlemler alınıyor. Hastalık değil burada asıl olan, asıl olan yandaşların ekonomik meselelerini çözmek. Türkiye ekonomisi artık uluslararası literatürde tarif edilen bir kronik kapitalizm diye anılıyor. Yani ahbap-çavuş kapitalizmi. Türkiye'yi yabancı ülkeler artık bu şekilde tanımlamaya başladılar. Böyle bir ülkede ekonomiyi nasıl kurtarabilirsiniz? Bırakın böyle swap anlaşması vesaire, Türkiye bir sent bile sokamazsınız. The Economist dergisinin yayınladığı araştırmaya göre ahbap-çavuş kapitalizminde dünyanın en önde ülkelerinden bir tanesiyiz şimdi. Bunu görmek için Kütahya Zafer Havalimanı'nın inşaatına bakın. Sokağa çıkma yasağında hiç geçmediğimiz köprülere, otoyollara bakın. Bunlara baktığınız zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Aslında bütün bunların hepsi de ortaya çıkan bu durumda sistemin giderek totaliterleşmesinin eseridir. Demokrasinin askıya alınması, hukukun ortadan kalkması, giderek bozulan ekonomi ve bütün bunların üzerine eklenen nepotizmin en uç örneği olan atamalar toplumda sessiz ve derinden kırılmalar yaratıyor. Toplumda huzursuzluk yaratan atamalar ve görevlendirmeler özellikle gençlerimizin ülkelerine dair umutlarını yok ediyor. Üniversiteyi dereceyle bitirseler de, KPSS'de en yüksek puanı elde etseler de bütün başarıları, yetenekleri ve hayalleri AK Parti duvarına takılıyor.
Bugün bir köşe yazısında AK Parti duvarına takılan bu gençlere birisi de bir sopa uzatmış. Aman ha gençler demiş. Siz sakın ola YouTube'da bu şekilde işaretlerde bulunursanız geleceğiniz kötü olur. O Z kuşağı dediğimiz gençler, özgürlüklerine bu kadar düşkün olan gençlere bir de köşesinden bir gazeteci tehditte bulunmuş. Unuttuğu bir şey var. Bu gençlerin hiçbirisi hiçbir baskıdan yılmıyorlar ve korkmuyorlar. Köşe yazılarına taşımanız bunları korkutmaya yetmeyecektir. Aslında bu KPSS sınavlarına girip daha sonra mülakatlarda elenenler yalnız partiye kayıtlı olmayan vatandaşlar değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş vatandaşlardı bundan şikayetçi. Onlar da mülakat esnasında Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminde görev almış kişilerden referans istenildiğini söylüyor. Onlar mutlaka en üst noktadan bir referans getirilirse iş alabileceklerini de söylüyorlar. Bu sistemle sınavlarda Türkiye birincisi olsalar dahi referansları yoksa bu çocukların şansları da yok maalesef. Nepotizmin Türkiye'de yarattığı tahribat sadece ahlaki çürüme mi zannediyorsunuz? Hayır değil. Aynı zamanda liyakat, yaratıcılık, çalışkanlık, kariyer gibi değerler de çürütüldü bu sistemle beraber. Artık ilkesizlik ilkenin, liyakatsizlik de liyakatin yerini almış durumda. 4. Murat döneminden bir hikaye anlatacağım size. Bekri Mustafa'nın hikayesi bu. Bekri Mustafa medrese eğitimi görmüş ama çeşitli sıkıntılarından sonra da alkole düşmüş bir nükteden. Bir gün Ayasofya Camisi'nin önünden geçiyor. Musallada bir tane tabut. Cemaat imamın gelmediğini görünce cübbeli ve sarıklı gördüğü Bekri Mustafa'nın kolundan tutup illa bu namazı sen kıldır diyor. Bekri Mustafa ben bu işlerden anlamam, beni bir rahat bırakın dese de sözü pek fayda etmiyor. Namazı kıldırıyor Bekri Mustafa. Namazdan sonra tabutu kaldırıyor. Meftanın kulağına bir şeyler söylemeye çalışıyor. Cemaat dağılmadan önce Bekri Mustafa yanaşıyor. Namazı kıldırdın iyi de meftanın kulağına ne söyledin diyor. Dedim ki diyor sen bu dünyadan geçtin. Öbür tarafa gidiyorsun. Ola ki bu dünyada ahvalini sorarlarsa, bu dünyanın ahvalini sorarlarsa de ki onlara Bekri Mustafa İmamoğlu namaz kıldırıyor. Türkiye'deki liyakat ölçüsünün geldiği mesele budur arkadaşlar. İktidar kendisini yeni sistemle beraber bir fanusun içine kapatmış. Orada nasıl olsa kandıran ve kandırılanların sayısı çok fazla. Sayın Cumhurbaşkanı'nın gözüne de perde çekmiş olabilirler. Ancak iktidara ayna tutmak ve Türkiye'nin dışarıdan nasıl gözüktüğünü görmek için bir örnek vermek istiyorum. Suudi Arabistan'da bakanlık gibi önemli görevler ve temsil makamları genellikle nepotizm esasına dayalı olarak akraba olan prensler tarafından dolduruluyor. Bu sadece Suudi Arabistan'da değil, diğer Arap Emirliklerinde de böyle. Suudi Arabistan'da prens ülkenin hem savunma bakanı, hem Kraliyet Mahkemesi Başkanı, hem de Ekonomik İşler ve Kalkınma Konseyi'nin başkanı. Kardeşi Halid bin Selman bin Abdülaziz El Suud ise ülkenin savunma bakan yardımcılığını yapıyor. Şimdi anladınız mı? Parası olmasına rağmen bu ülkeler neden üçüncü. dünya ülkesi? Yani Almanya'da Merkel'in kardeşinin herhangi bir bakanlığa gelmesini hayal edebiliyor musunuz? Mümkün mü böyle bir şey? Ama bu gibi ülkelerde üçüncü dünya ülkesi olarak adlandırılan ülkelerde oluyor bu. Maalesef biz de bu ülkelerin yanında yer almaya başladık. Orta Asya'daki ülkelerde de bu çok farklı değil. Değerli basın mensupları, 1000 yıllık devlet geleneğinin yerini bugün AK Parti'nin biat kültürüne dayalı parti devleti tarzındaki yönetim şekli aldı. Ülkemizden vereceğim örnekler de tıpkı o üçüncü dünya örneklerini andırıyor. Bunları söyleyeceğim ama bir şey de söylemeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar, Türkiye böyle bir yönetimi gerçekten hak etmiyor. RTÜK Başkanı'ndan bahsedeceğim size. AK Parti'nin sağlam bir neferi, hepimiz biliyoruz. Zaten kendisi RTÜK Başkanı değil, AK Parti'nin RTÜK bekçisi. Tek derdi muhalif kanalları susturmak, iktidar yanlısı kanallarda RTÜK'ün koruması altında. Mesela RTÜK'e son 6 ayda ATV ile ilgili 89.987 şikayet gitmiş. Ya 89.987. Bunların hiçbir tanesi, tek bir tanesi daha incelemeye değer bulunmaz mı? Hayır, yok. Ama buna karşılık Fox TV'ye kapatma cezası, Halk TV'ye para cezası, Tele1'e program yapmama cezası, sadece bunları susturmakla görevli bir kurumun başındaki bir zat bu. Ama Halkbank'ın böyle güzide bir devlet adamına ihtiyacı var ki Halkbank Yönetim Kurulu üyeliğine atanmış. Böyle değerli bir şahsiyetin New York'ta devam eden Halkbank davasında çok önemli katkılar sunacağını düşünüyorum. Nasıl olsa yılların birikimiyle bir bankacılık deneyimine sahip. Aslında bu atamaların neden yapıldığı belli. Ekonomi çok kötü. Ekonomide işler yoluna gitmiyor. Akıl dışı ve iktisat kurallarından uzak uygulamalarda liyakat sisteminden uzak, liyakati olmayan, bu işlerden bir haberi olmayan deneyimli insanların yerine bu insanları getirerek sorun çıksın istemiyorlar. Akıllı adamı, iktisat bilen bir adamı, finans bilen bir adamı Halk Bankası'nın yönetim kuruluna atarsan bir dakika diyecek ya, yanlış işler yapıyoruz biz. Bu yaptığımız uygulama yanlış. Onun yerine RTÜK bekçisini koyarsın Halk Bankası yönetim kuruluna, nasıl olsa anlamaz. Ağamdan geldiyse başımın üstüne der oturur. Şu andaki bu atama da böyledir. Size bir şey daha anlatacağım. Hepimiz aynı gemideyiz diyorlar ama aslında geminin su aldığı en büyük deliği de kendileri açıyorlar.
Uçak başına iki müdürün düştüğü bir kurum var Türkiye'de. Bir uçağı var. Her uçağın iki tane müdürü var. Hangisi bu? Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nın özel kalem müdür, operasyon müdürlüğüne il başkanının oğlu atanıyor. BDDK başkanının oğlu da yolcu hizmetleri müdürlüğüne atanıyor. Bu gençlerin günahını almak istemiyorum. Çok yetenekli olabilirler. Gerçekten orada liyakatle görev yapmaya layık da olabilirler. Ama bir şey var. Bunu sadece ve sadece babaları biliyor. Türk toplumu bilmiyor. Hiçbir yarışın içinde değiller. İşsiz kalan o gençlerin önüne geçmelerinin bir tek sebebi var. Babaları. İşte nepotizm bu. Bu gençler belki özel sektörde görev alsalar çok daha iyi hizmetler edebilirler. Bir daha söylüyorum, bu gençlerin günahını almadan sadece örnek olsun diye söylüyorum. Genç insanların hevesini de kırmamak adına bunu da paragraf açıp söylemek istiyorum. Ama burada olan ne oluyor biliyor musunuz? Giderek fakirleşen Türkiye, Türk milleti ne oluyor? Türkiye 2023'te ilk 10 ekonominin arasına girecekti. İlk 20'de durmak için çaba sarf ediyoruz. Duramayacağız belki de. Ekonomide çok önemli şeylerin bir tanesinin başında gelenlerin bir tanesi de eğitim. Eğitim sisteminde farklı şeyler mi oluyor? Hayır. Eğitim olmadan hiçbir şey başarılı olmaz. Bırakın sadece ekonomi, hiçbir şey. Çünkü ekonomik kalkınmayla beraber eğitimi de birleştirdiğiniz zaman ancak geleceği inşa edebiliyorsunuz. Bir ülkenin akademisi o ülkenin beyin gücüdür. Yani geleceğe giden yolunun lokomotifidir. Bu yüzden akademik kurullarda liyakat aranır, bilgi birikimi aranır, tecrübe aranır. O kurumların olmazsa olmazlarıdır bunlar. Ama orada durumlar iç açıcı. Geçtiğimiz günlerde yapılan atamalarda da gördük ki Türk akademik hayatını da nepotizm sarmış durumda. YSK sınavları vardı. O telaş arasında 6 rektör atandı. 6 rektör arasında 2 tanesinin toplam 3 tane makalesi çıktı. Bu makalelerin yayınlandığı dergilere de baktığınızda normalde dünya standartlarında değil. Ama diğer dördünün hiçbir makalesi yok ve bu kişiler rektör oldular. Bu rektör oldukları üniversitelerde çıkan çocuklar dünyada kendi emsalleriyle yarışmak zorunda kalacaklar. Bunun mümkün olmadığını biz biliyoruz. Onların da bildiklerini zannediyorum. Ama sadece ve sadece bu nepotizm hastalığından, biraz evvel bahsettim, çok ciddi bir toplum hastalığı, toplum sağlığı haline gelen bu nepotizm hastalığından kurtulmamaları nedeniyle böyle oldu. Çünkü normal bir dönemde doçent bile olamayacak adamlar bir bakmışsınız direktör olmuşlar. Ya bu ülke için üniversite bu kadar mı değersiz merak ediyorum. Geçtiğimiz hafta da işte bu üniversitelere girsinler diye bu gençlerimiz ter döktüler. Gençlerimizin o çabalarına, o uykusuz geçen gecelerine, umutlarını ileriye taşımak istedikleri heveslerine acımaya başladık.
Ülkemizde iktidarın kronik bir sorun haline getirdiği nepotizm gerçeğinin ortaya çıkarılması ve bununla ilgili gerekli tedbirlerin alınması amacıyla Meclis Araştırma Komisyonu kurulması teklifimizi bugün Meclis Başkanlığı'na verdik. AK Parti ve ortağı kurdukları bu ucube düzene zarar gelmesin diye verdiğimiz araştırma önergesini, teklifini reddetse bile bu iktidar o koltukta çok oturamayacak. İYİ Parti iktidarında 666 sayılı KHK ile memurlar için getirilmiş olan birden fazla maaş sınırlanması seçimle görevde gelenler de dahil olmak üzere kamuda görev yapan herkes için geçerli olacak. Vekaleten ve sırf maaş için elde tutulan görevlerin sanal değil, gerçek kişiler tarafından icra edilmesinin önü açılacak. Kamu kurumları ve özel şirketlerde her makam ve kurul üyeliği için ehliyet ve liyakat ölçülerinin hakkaniyetli bir çerçeve içinde olmasını sağlayacağız. Nepotizmin ve kayırmacılığın en doğal geliştiği ve uygulandığı süreçler olan mülakatlar ve denetimsiz sınavlardaki şaibeleri ortadan kaldıracağız. İstihdamda eşitlik ve şeffaflık esas olacak.